Arkadaşlar selamun aleyküm. Sizlere bugün çok güzel, çok muazzam bir dua öğreteceğim. İnşallah. Böyle rızık ve zenginlikle alakalı şu mübarek günlerde okuyabileceğiniz, bak mübarek günler, mübarek geceler, dua etmek için çok kıymetli vakitler ha. İnşallah Rahman ihmal etmeyin. Şimdi mesela zenginlik falan deyince hep şey derler. Karun kadar zengin olmak. Allah Allah. Karun'un okuduğu zenginlik duası diye bir dua var. Belki denk gelmişsindir. Biraz bundan bahsedeceğim size inşallah. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel bir rızık bereket duası öğreneceğiz inşallah. Can kulağıyla beni takip edin inşallah. Arkadaşlar tarihe baktığımızda Karun'un ne kadar zengin olduğunu her duymayan yoktur herhalde. Bu bir zikir var. Bu zikir arkadaşlar diyor ki Karun'un diyor zenginlik zikridir diyor diye geçiyor. Karun'un diyor zenginlik duası, işte zenginlik zikri. Bunu okumuş ve e, hiç ummadığı kadar, dünyada hiç kimseye verilmeyecek kadar e, Karun kadar zengin diyorsun ya, bazı günümüzde de deyim olmuş yani. Adam birini anlatıyor mesela, işte diyor ki bizim falanca diyor e, öyle malı var, öyle mülkü var, adam Karun kadar zengin. Şimdi bu duayla ilgili deniliyor ki arkadaşlar, bu duayı okuyanların ummadığı yerden Allah-u Teala rızık kapılarını onun için açar. Eline toplu para geçer. Abi bir yerden bir şey gelir. Hiç anlayamazsın. Allah Allah. Beklemiyordun. Bir yerden bir miras gelir. Bir yerden bir şey olur. Der ki ya biz bir iş yaptık. Al bu da senin hakkın derler. Bakarsın, araştırırsın, bir de helal. Oo tamam dersin ya, çok iyi. Tam da ihtiyacım vardı. <laughs> Falan dersin. Şimdi düşünsene yer bir şey olsa öyle yerde bulmak değil de bir yerden bir iş yapmışsın, bir şey olmuş falan veya bir yerden miras kalmış. Hop senin hissene de beş yüz bin lira para düşmüş. Artık beş yüz bin çok büyük para değil de birçoğu için en azından bizim benim gibi fakirler için <laughs> beş yüz bin lira gelse oyun, o adam borcu olsa düze çıkar. Değil mi? Bayağı bir rahat nefes aldırır. Ne bayağısı? Çok rahat nefes aldırır yani. Onun için arkadaşlar bu duayı sürekli okumak lazım. Derler ki bu duayı okuyan kişi zengin olmadan ölmez. Ha bunun ama şartı var. Ne biliyor musun? Aksatmayacaksın bunu. Devam edeceksin biraz. Özellikle bak bu duaları arkadaşlar yemekten önce yirmi bir defa okuyacaksın. Yiyeceğin yemeğe hu diyeceksin. Mesela günde diyelim iki öğün sofraya oturuyorsan o zamanlarda okuyacaksın. Üç öğün sofraya oturuyorsan sadece o, yani yemekten önce. Şimdi ben sana duayı söyleyeceğim. Bu duayı arkadaşlar yemekten önce okuyacaksın. Yiyeceğin yemeğe hu diyeceksin. Sonra yemeği yiyeceksin.
Anlaşıldı mı? Peki. O zaman hemen videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım, yorumlara birer tane şöyle amin yazalım değerli kardeşler. Allah Teala Celle Celaluhu sizlere hiç ummadığınız yerlerden hayır kapıları açarak maddi manevi sıkıntılardan sizleri halas eylesin. Rabbim gani, muğni esmaları, fettah esmaları, mu'ti esmaları, mukit esmaları, fettah esmaları, Rahman Rahim esmalarının, Rezzak esmalarının hürmetine hayır kapıları açsın. Amin, amin, amin ya Rabbel alemin. Evet, yorumlarımıza aminlerimizi yazalım inşallah. Ben de size okuyacağımız duayı söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Latifu ya Hafizu ya Hakim ya Vekilu ya Allah La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bu kadar. Ha, ne kadar kısa gördün mü? Ne kadar kısa. Bunu arkadaşlar yemekten önce yirmi bir defa okuyorsun. Ben şimdi yavaş yavaş okurum, böyle uzun gibi geldi sana. yirmi bir defa. Ya Latifu, Ya Hafizu, Ya Hakimu, Ya Vekilu, Ya Allah, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ya Latifu, Ya Hafizu, Ya Hakimu, Ya Vekilu, Ya Allah, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ya Latifu, Ya Hafizu, Ya Hakimu, Ya Vekilu, Ya Allah, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Diyerek böyle yirmi bir defa arkadaşlar okuyacağız. Karun gibi zengin olur musun bilmem. Olursun. Belki ondan da çok zengin olursun. Ama inanarak okursan Allahu Teala ne oldu? Gözler açıldı. <laughs> Zenginlik duasını duydun değil mi? Ama inanarak okursanız arkadaşlar Allah Teala rızık kapılarınızı açar. O rızık kapıları sizin için açılır biiznillahü Teala. Dünyada böyle gaflet içinde bir ömrünü harcayıp giden, ahiret için hiçbir azığı olmayanlar, tabi onlar hazin bir akıbete uğrarlar. Böyle parası, pulu falan var, he? Ama bütün ömrünü perperişan etmiş. Kur'an'da da geçen böyle ibretlik bir, ibretamiz bir hatıra, bir kıssadır bu. Lidya'nın son kralı derler Karun'a. Milattan önceki yıllarda, beş yüz altmışlı yıllarda yaşamış. Zenginliği ta günümüze kadar gelmiş. Lidyalılar biliyorsun parayı bulan millet bunlar. Tarihte bunlar ooo çığır açmışlar.
Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi var. Diyor ki mahşer günü Ademoğlu bir kuzu gibi diyor getirilecek. Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda duracak. Ve Mevla diyecek ki ben sana bol bol nimetler ihsan ettim. Ben sana mal mülk ihsan ettim. Bu kadar lütfu, lütuflarda bulundum. Buna karşılık sen diyecek ne yaptın? Allah soracak. Ya Rabbi dersen ki ben biriktirdim, işte arttırdım, olduğundan daha fazla bir halde geride bıraktım. Beni dünyaya ya Rabbi bir daha göndersen ben onu sana getirsem ya Rabbi diyecek. Allah Teala diyecek ki hadi bana önceden ahirete gönderdiklerini göster. Ya Rabbi ben onları biriktirdim, arttırdım, olduğundan daha fazla bir halde geride bıraktım. Beni dünyaya gönder de ben sana göstereyim o zaman, getireyim ya Rabbi diyecek. Tamam mı? Niye biliyor musun? Çünkü daha önceden hiçbir sadaka yok, infak yok, hiçbir şey yollamamış. Anladın mı? Allah Teala diyecek ki bunu cehenneme atın. Bu hadisi şeriftir ha. Resulullah Aleyhisselam'ın hadisi şerifidir bu. İşte arkadaşlar dünyada böyle ömrü hayatımızı gaflet içinde perperişan edersek, heder edersek böyle hazin bir son bizi bekliyor. Acı bir son yani. Bak diyor ki yani kimin de kitabı arkasından verilirse derhal o diyecek ki ya Rabbi beni yok et. Alevli bir ateşe girecek diyor. Çünkü o ailesi içinde dünyada mal mülk sebebiyle şımarmıştı. Bir şey olduğumu zannetmişti. Malımın ortakçısı mısın demişti. Birisi ya üç beş kuruş falancı yere bir yardım edelim. Allah için ver dediğinde yok canım ben malımın ortakçısı mı ya, ben sabahları kalktım eşek gibi çalıştım, it gibi çalıştım falan böyle şey yaparak kendini. Kim verdi sana malı mülkü? Sen garibandın, hiç yoktun. Sen bir damlacık affedersin döl idin, meniydin, sperm idin. Seni kim insan haline getirdi? Seni fare yapabilirdi, yılan yapabilirdi, sinek yapabilirdi. Seni insan yarattı Allah. Sana güç verdi, kuvvet verdi, akıl verdi, mal mülk kim verdi be? He? Ama dünyada servetine, mevkine güvenirsen, zengin olunca Allah'ı, Resulullah'ı, namazı, abdesti unutursan, bak örneği var. Feci bir son, acıklı bir son. Kur'an-ı Kerim'de Karun diyor Musa'nın kavminden idi de onlara karşı böyle azgınlık ettiydi. Biz ona öyle hazineler verdik. Anahtarlarını güçlü kuvvetli bir topluluk zor taşırdı. Bak bak. Bir topluluk hazinelerin anahtarını zor taşıyorlar. Ama şımardı, Allah da aldı elinden. Anladın mı? Allah Teala o Karun'a kaldı mı? Ne kan ne götürdü?
Bitti hocam, bitti. Bu kadar. Ya. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu bir gün öleceğini hatırından çıkarmadan elindekini paylaşan nasipli kullardan, akıllı kullardan eylesin bizleri. Amin. Peki videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlattıklarım eğer faydalı bulduysanız videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Yorumlara da birer tane amin yazalım, öyle geçelim. Allah'a emanet olun.